Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 4 Modern Warfare serisine başlayacağız. Önceden bu oyunu oynamıştım ama seri almamıştı işte, o yüzden. Bugün serisine başlıyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Oyunun sesini kısıyoruz en başta konuşurken. Ama oyunda şeylerden mesela görevlerin başlarındayken bir şeyler gösterilir. Oradaki şeylerde sesi açıyoruz. Mikrofonu kapatıyoruz. Kendi mikrofonumuzu. Oradan orayı dinliyoruz. Ondan sonra oyun içerisindeyken tekrardan sesi kapatıp tekrar mikrofonu açıp öyle konuşacağız. Yani oyun içerisindeki sesler çok az duyulacak. Şu kadar falan. Şu kadar falan duyulacak yani. Benim sesime çok şey olmasın diye. Ama normalde böyle olacak mesela. Anladığınız kadarıyla. Ben şimdi mikrofonumu kapatıyorum. Hemen başlayacağız. Çünkü oyunun hemen şeyini göstereceğiz. Ha bir de gelmişken söyleyeyim. FNG bölümünden başlamayacağız. Çünkü orası Bravo 6'e katılma bölümü. Onu ayarlarız. Onu yaparız. Onu yaptım yani. The Cup'ta oynamak istemiyorum normalde de onu da oynayacağım. Bu bölüme özel. Neyse başlıyorum.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775. There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Baseplate, this is Hammer 2-4.
Evet. İzledik. Crew Expendable bölümü oynayacağız. Pivot Lewis, Captain Price, Gaz ve Pivot Griffin var. Pivot olduğundan emin değilim bunların. PVT'nin ne olur bilmiyorum. Pivot diyeceğim artık ben. Pivot bunlar. Birazdan atlayacağız Captain Price. Bu bölümün şeyini ayarlarım ben. Evet, Captain Price de çekti. Ben de çekiyorum. Hemen kapşonumu. Soap olarak başlıyoruz. Evet. Bu arada arkada motor şeyi var. Elektrikli motor sesi var. Çok aldırış etmeyin. Şunu edeyim.
Gab, stay in the bird till we secure the deck. Over.
Aç oğlum aç hadi. Gir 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 gir. Gir abi gir artık.
Squad on me.
Hadi.
Stairs clear.
No player.
Last call. Hallway clear. Sweet dreams. Crew quarters clear. Move up.
Oğlum gemiden düşüyordum lan. <laughs>
Ready, sir.
Gemiden düşüyordum oğlum.
Fan out. 3 meter spread.
Ben bu oyunu biliyorum abi, sorun yok yani.
Got two on the platform.
Ana.
I see them.
Niye eğildi benim karakterim var? CTRL ile eğiliyoruz.
Weapons free. Roger that.
Ya benim oyun ayarlarım böyle. Onu unutmayayım ben.
Target neutralized. Tango down.
Şuradan geçeceğim ben ya. Çık abi artık. C ne? Eğil demek. <laughs> Eğilmek.
We've got company.
Ben bu arada 2000 var ha, tabanca. Ya böyle hiç alakam değil burası ya.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor. Copy. Engaging.
Aslanım benim.
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10. Copy, Hammer. Warcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Gel abi gel abi gel abi gel abi.
Roger that.
Bu bizim değildi lan, bu yoktu orada. Aç abi. Aç Price. Ama Price'ı da şapkası çok garip duruyor Price ya.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go. Clear left. Hallway, clear. Move up. Stairs, clear. Movement right.
Bak buraya. Şimdi sıkacak kafamızı. Oğlum çok sert vuruyor bir de. Oğlum niye söylemiyorsun? Kurt olmuşum. Kurt olmuşum. <laughs> Kurt olmuşum, niye söylemiyorsun?
Movement right.
Bunlar da hiç geleceği yok yani. Oğlum yardım edin lan.
Tango down. Hallway, clear. Move up. Check your corners.
Oraya gitmiyor muyuz lan?
Stand by. On my go.
Ha doğru geç.
Standing by.
Şey abicim geç abi, o zaman geç yani, ne diyeyim?
Catwalk clear.
Yürü.
Got you covered. Move up.
Squad on me.
Ya ben niye çıkamıyorum buraya?
No tangos in sight.
Move up.
Allah'ım ya Rabbim. Yürüyün oğlum, bir şey yok.
Keep it tight.
Kimse yok ya.
Gaz, right side.
Oğlum çok ısınmaya Isınmıyor pardon.
I'm on it.
Çok soğutmaya başladı kendini. Ne oluyor? Bu bölüm güzel bölüm bu arada, ben seviyorum. Aç oğlum.
Ready, sir.
Aç artık.
Go.
Tekmeleme şu kapıları.
Clear left.
Tekmeleme. Havalı olacağım diye tekmeliyorsun kapıları sonra.
Clear right.
Move.
Of.
Movement right.
Lan niye gelmiyorsun oğlum? Aşağısı daha iyi bu arada.
Move up.
Gelin gari oğlum. Bizimkiler nerede? Gelmişler. İyi aferin, onu düşündünüz gelmeyi. Ya Allah'ım her yerden sıkıyorlar ya. O ne lan? Ha, burada biri var. Kaç oğlum kaç. Granate atıyor. Şu adamı öldüremedim mi? Böyle. Şurada bir adam vardı. Nereye gitti o? Oğlum sıkma artık, sıkma sıkma.
Tango down.
Aç şurayı.
Report. All clear. Roger that.
I'm getting a strong reading, sir.
Daha ileri gitmiyoruz değil mi? Gelin gari. Gelin artık abi. Gaz. P. Privat.
You might want to take a look at this.
Lewis. Price. Hadi açın. O Türkiye bayrağı. <laughs>
This ain't our of it. Baseplate, this is Bravo 6.
Bu ne?
We've found it.
Ay yıldız abi.
Ready to secure package for
Nükleer mi?
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast.
O Nokia var.
Grab what you can and get the hell out of there.
Bunu alacağız abi.
Fast movers, probably tobacco.
Evet artık alabilirsem alacağım.
Delta, grab the manifest in the container. Move!
Almamı ister misin kanka?
Right, everyone topside. Double time. Wallcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir!
Ya yine geride kaldım ben ya.
Inbound!
O ne, ölüyoruz. Biri var yanımda, gaz var.
Come in. Bravo 6, what's your status?
Oha alev var, alev. Yanıyoruz beyler, yanıyoruz. Alev var.
The ship's sinking! We've got to go, now!
Bravo 6, come in.
Lan beni de kaldırın. Ölüyorum.
Big Bird, this is Bravo 6.
Price yardım et.
We're on our way out. On your feet, soldier! We are leaving! Get to the catwalk!
Koşun beyler koşun.
Move, move, move! Move your asses! Come on, let's go!
Gemi batıyor beyler, gemi batıyor, koşun.
Back on your feet!
Ya Allah'ım ya Rabbim, benim kafama düşme.
Watch your eye!
Ya ben koşamıyorum ki. Çok dönüş yapıyorsunuz abi. Ben göremem ki sizi. İlk oynadığımda burayı tutturamamıştım. Geç kalmıştım. Böyle işte. Sonra gelmiştim. Jump for it! Gotcha.
Roger that. We're out of here. Base plate, this is Big Bird.
Vay be. Gemi battı beyler.
Package secured, returning to base.
Bu arada 9 dakika olmuş video.
Out.
İkincisini de oynayacağım. Bunun Co-op videosu oyununu da oynayacağım. Kısa olacak. İlk iki bölüm oynayacağız bugün. Tabii ikinci bölümün alakası yok oyunla. Öyle izliyorsun ikinci bölümü. O yüzden izleyeceğim size de. <laughs> Bana ne, ben izliyorum, siz de izleyin. Hemen. Bir dakika. Başlatamadım. Of ya. Haled el-Esad. Şey bu. Düşmanımız bizim Haled el-Esad. Haled bin el-Esad. Ne? Suriyeli. Abi ne yapıyorsun beni ya? Oh, kafama ne vuruyorsun şerefsiz. Acıdı ya. Oh, şerefsiz vatan haini piç. Merhaba şerefsiz. Seni de öldüreceğiz oğlum. Sen öleceksin bir gün. Göreceğim ben seni. Big Bird Zakaya seni. Oğlum arabaları ne patlattınız ya. Oha. Acaba ne oldu da böyle şeyler yaşandı ya? Oğlum askerler geziyor. Burası Afganistan sokakları mı burası? Bu ne? Tank geziyor lan. Tankı takip ediyoruz ya. Of, araba güzelmiş. Ama senin bıyıklarını keseceğim ulan. Senin bıyıklarını keseceğim. Senin o bıyıklarını keseceğim ben. Sen merak etme. Oha ya, oğlum ne yapıyorsunuz halka? İnsanları öldürüyorlar. Oğlum adamı kovalamasanıza. Oğlum artı 18 mi yiyelim illa? Şerefsiz. Şerefsizler. Yürüyün oğlum hadi. Sen de adamı sür şu arabayı. Oğlum araba çarptı. Adama çarptın adam. Of. Adam kaçıyor lan. Oğlum adama sıktılar lan. Oğlum sizi ben yendim lan. Sizin ele başınızı öldüreceğim oğlum. Ele başınızı öldüreceğim. Senin de bıyıklarını keseceğim. Sizi de öldüreceğim oğlum. Başınıza nükleer bomba atacağım. Ele başınızı da öldüreceğim sizin. Merak etmeyin siz.
Sen asıl seni öldüreceğim lan. Sen şerefsizsin lan. Hep o Arapça. Oha ya. Abi insanları öldürmüşler orası. Of, küfür edesim var. Oo. Oo, bayrağı var. Hadi be oğlum. Herbert Lewis, Julian Lewis, Steve Massey kim abi? 12 dakika olmuş. Adam öldüreceksiniz lan.
حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حجم تعظيمنا.
Bak şu adam. Ya böyle dar sokaklarda niye geziyoruz biz?
دعنا نظهر أننا لن نخاشنهم.
Biz burada bir de savaşacağız ya. Savaşmadan önce öğreniyoruz nerede savaşacağımızı.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
Tabii ki de çok önemli. Bu ne? Bu da Amerika'nın göreviydi. Arabistan onunla alakalı. SAS yani İngilizlerin görevi şeyle. Başkayla. Başkasıyla. Ne oldu lan? Oha.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة.
Ateş vermiş onlara bakıyorlar. Abi ne yapıyorsunuz ya?
كما أتحدث إنهم يتغزلون جيوشنا.
Ya Arabistan'dayız. Ya burası Afganistan.
لماذا سنحاول استغلال شعبنا؟
Taliban hükümeti burası.
كان يوم عظيما.
Arabistan diye göstermişler. Taliban lan burası. Oo. Hayda aç kapıyı. Heh, eyvallah ben çık. Abi ne yapıyorsun? Hayır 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 ya.
حربنا الأهلية النبيلة قد بدأت.
Ne yapıyorsun lan benim? Benim burada karakterim Yasir El Farih'ti galiba ya. Suudi Arabistan başkanıydı. Şu ne lan? Ha şey oyunla alakalı dur. <laughs> Oyunun şeydi değil mi? Nereye götürüyorsunuz abi beni? Oo, elebaşınız. Elebaşınız mı? Oo, selamünaleyküm dayı. Oğlum sen geberdin lan. Seni öldüreceğim oğlum ben. Kafana sıkacağım oğlum seni. Ben ilk bölüm bak diyorum. Çarmıha mı geriyorsunuz beni? Ne yapıyorsunuz abi?
سنقوم باللقاء على بلادهم كما هم يفعلون.
Kanka biz Müslüman bir ülkeyiz. Ya burası Müslüman ülke gerizekalı. Çarmıha ne geriyorsunuz beni? Senin kolun nerede bu arada? Anam kolu yok. Ah be kolu yok. <laughs> Biz öldür. Yapma abi. Vallahi ben onlardan değildim abi. Yapma abi bana. Yapma abi. Vay be. Ben seni böyle bilmezdim. Neyse. Durun abi. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Bu diğer bölümün şeyi çünkü. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.